Merhaba sevgili oğlaklar. Parasal konularda bazı endişeler içinde olabilirsiniz. Bu sadece zihninizde oluşturduğunuz bazı uzak olasılıkların etkisidir. Rahatlayın ve durumu da iyimser bir bakış açısıyla baştan gözden geçirin. Farklı şeyler göreceksiniz. Bugün 4 Temmuz 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay, sosyal ve toplumsal kavramları ön plana çıkarabilir. Arkadaşlarımızla daha fazla zaman geçirebilir, grup çalışmalarına katılabiliriz. Duygusal ilişkilerimizde ise daha bireysel ve özgür tavırlar ortaya çıkabilir. İkizler burcundaki Merkür, Koç burcundaki Uranüs ve Aslan burcundaki Jüpiter'le ahenkli açı yapacak. Zihinsel kavramlar, iletişim, eğitim, seyahat, yabancı kültürler ve ticari konularda verimli bir gündeyiz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz